Evet arkadaşlar. Zıpla zıpla yapın. Ee, ben köyden nasıl ayıracağım bir de? Nasıl ayıracağım ki? Hemen gider. Kim vurdu bana? Kim vurdu? Sen mi vurdun domuz? Domuz vuramaz. Ama sen bana az önce vurdun. Al sen domuz. Al sen. Bir tekme tokat atayım. Bir tekme tokat. Al sen. Al sen. Al seni. Al sen. Git buradan domuz. Vuracağım seni. Domuz. Yaklaş yanıma. Yoksa. Al sen. Al sen. Yes. Domuzu. Bana vurduğu için arkadaşlar. Zıplayın, zıplayın, zıplayın. Burada nasıl acaba? Hiç deniz yok burada. Yes, ne alayım? Ali, ne alayım? Aa, kardeşim. Bağırmama gerek yok. Zıpla. E, bağırmayayım ya. Evet. Aa! Oo, bir kova. Bir kova kakam gitti. Ay abartmayayım. Bir kova canım gitti. Aa, bir kova. Bir kova kay. O zaman koşarak zıplayayım. Hemen şuradan şöyle. Koş zıpla. Yes, oldu. Evet. Benim de. Ye, koş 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 koş. Ay ay boş. Ay koş koş. Ay yoydum, oturan da yok ya. Keşke ama bir amacı yükleseydim. Yükle arkadaş. He, tekne sürecek bir yer. Hemen şöyle tekne koyalım. Ne? Ay, bilmiyorum. Ay, ben de. Ay, ben de, ben de, ben de. Arkadaşlar şöyle bir koş koş koş. Ee, buradan çok yer yok. Ne yapacağım ben? Tekne yapacağım. Ben keşke Neyse nasıl ki? Hoştu hoştu bak hoştu verdi. Ay! Tekneyi, tekneyi mi baltaladı? Tekneyi koyalım. Aa, tekne kırılıyor. Heh, kırıldı. Hmm. Kırıcı olmalıyız. Öleyim yoksa. Ay çıktım çıktım. Boğuluyordum boğuluyordum. Neyse canım gitmedi. Canım gitti. Ay boğulacağım boğulacağım. Ay ölüyorum ölüyorum. Buldum buldum buldum. Şimdi çıkamıyor almalıyım. Kömür kömür. Yıka yıka. Ay çıkmalıyım çıkmalıyım çıkmalıyım. Ay boğuldum boğuldum arkadaşlar. Ay çıkmalıyım. Ay ay. Beş canım vardı. Ay kömür kömür. Kır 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 kır. Ay hayır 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 ölmeme izin verme. Ay, çık çık. Kömür vardı. Koşmalı, koş, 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 koş. Hemen. Kır. Şey koy koy. Ay, çıkmalıyım yine. Kır şunu kır kır. Kır tahtayı kır kır. Baltayla kırıyorum ya. Baltam var. Evet arkadaşlar bu. Hemen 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 hemen. Ay çocuk.
Ayakkabım ya. Abartıyorsan değil de. Şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar, boğuluyordum. Ölmek istemiyorum. Ölseydim ağlardım. Düşerdim. Hadi neyse hemen hemen. Onu da hemen kalk. Hemen kalk kalk. Hemen hemen. Kalk kalk kalk. Ay. Ay. Hemen kalktım. Yes. Arkadaşlar ben çok iyiyim yüzme. İstemiyorum. Evet, tamam. Oy, oy. Koş. Zıpla. Ne? Zıpla. Zıpla. Uy, havada gece olmak üzere ya. Ama gündüz de yapamam. Evet arkadaşlar, bu parasız Minecraft. Neyi dediğim. Bu paralı Minecraft. Aa, köyden gitmemişim hal. Tamam açık ya. Köyde köylü how deyip duruyor ya. How. Ay. Hay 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 hay.